Merhaba, hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir tarifle karşınızdayım. Özellikle gluten alerjisi olan çölyak hastaları ya da ekmek yemek istemeyen kişilere özel çok beğenecekleri değişik bir ekmek yapacağım arkadaşlar bugün. Ama lezzeti gerçekten çok hoş ve gerçekten bunu çok fazla bilen olmadığı için aynı zamanda yaptığınızda bütün sevdikleriniz şaşıracak, çok beğenecek ve övgüleri kapacaksınız. Hadi buyurun geçelim tarife, görün ne kadar değişik, güzel ve hoş bir ekmek bu. Önce 4 adet yumurtamızı karıştırma kabımızın içerisine alıp güzelce çırpıyoruz. Çok kolay, hemen 2 dakikada yapılacak şipşak büyük bir lezzet bu arkadaşlar. Yumurtaların güzelce çırpılması önemli ve oda sıcaklığında olması gerekiyor. Şimdi çırptığımız yumurtalarımızın üzerine tam 5 kaşık, kaşığımız tatlı kaşığı tahin ilave ediyoruz. Ben 5 küçük kasede yapacağım için her kaseye birer kaşık tahin koyuyorum. Dolayısıyla 5 taneye de 5 kaşık oluyor. 4 yumurta ve 5 kaşık tahini güzelce çırpıyoruz. Şimdi üzerine 3 tatlı kaşığı da susam koyuyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Çay kaşığının ucuyla yarım çay kaşığından az tuz ilave ediyorum. Yine karıştırıyorum. Bir paket hamur kabartma tozu ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Burada bu karışım işlemi çok önemli. Bir 3-4 dakika kadar iyice homojen olacak, iyice hiç pütürsüz olacak kadar güzelce çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi boza kıvamına yakın bir kıvam elde ediyoruz. 3-4 dakika çırpmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bütün işlem bu kadar. Bitti. Ekmeğimiz hazır. Şimdi kaselerimizi boşaltıyoruz, pay ediyoruz. Bir tepsimin içerisine ufak çömlek kaselerimi koydum. Siz arzu ederseniz büyük bir kasenin içerisinde tek yapıp kesebilirsiniz de. Ama böyle benim daha hoşuma gidiyor. Daha şık, daha pratik olduğu için küçük kaselere koymayı uygun gördüm. Kaselerimin hepsinin üzerine birer tutam susam ilave ediyorum tekrar.
Biraz da kabak çekirdeği için var, kavrulmamış çiğ. Birer tutam da kabak çekirdeği koyuyorum. 170 derecede önceden ısıttığım fırında sadece 10 ila 15 dakika kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Pişmesi de çok hızlı. Bakın fırınımdan tam 10 dakikada çıktılar. Ekmeklerim hazır. Şimdi size göstermek istiyorum. Çıkarması da kolay. Çömlek olduğu için hemen çıkıyor. Pofuduk pofuduk, yumuşacık, çok lezzetli, çok sağlıklı, güzel ekmeklerim hazır arkadaşlar. Beni bu dakikaya kadar izleyen tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Halen kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Videolarımı izleyip beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı da unutmayın. Bunun gibi birçok güzel tarif paylaşacağım daha. Onları kaçırmamış olursunuz. Ekmeklerimi size göstermek istiyorum. Hem görüntüsü güzel, hem yumuşacık, hem de çok sağlıklı, hiç unsuz ve glutensiz. Şimdi iç dokusunu göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık, pofuduk pofuduk. Yağ yok, un yok, gluten yok ama içi tam bir ekmek. Sünger gibi ve çok lezzetli. Umarım beğenir. Siz de evinizde bu tarifi denersiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın.